Evet, Kripto Para programına hoş geldiniz efendim. Ben Murat Tufan. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Icrypex'in strateji müdürü sevgili Tuğba Özay ile birlikte konuşacağız. Hazır bugün bu hafta bolca enflasyon datalarını karşılamışken bunun kripto paralara tabii ki olası yansımaları da var. Hoş geldin sevgili Tuğba.
Hoş bulduk Murat.
Şimdi bu hafta bolca enflasyonu konuşuyoruz. Yok işte İngiltere'de son 21 senenin en yüksek enflasyonu, yok işte Güney Kore Merkez Bankası beklenmedik şekilde faiz artırdı vesaire. Ancak fitili ateşleyen tabii ki Amerika oldu, takdir edersin ki. Hem üfe hem de tüfe bakıldığı zaman manşet tarafta beklentinin üzerinde geldi. Fed'in pozisyonu değiştirir mi? Çünkü sen ekonomi tarafını da çok iyi biliyorsun. Bir taraftan da tabii ki Fed'in pozisyonu değiştirmesi demek kripto paralar olan yansıması da önemli. Burayı nasıl etkiler? Burayı merak ediyorum.
Şimdi verinin aslında detaylarına baktığımızda Murat, enflasyon verisi işte 8.5 olarak açıklandı. Beklenti 8.4'tü. Son 40 yılın en yüksek rakamı aslında baktığımızda ve burada aslında dünyadaki şu anda bütün riskli varlıklar ve diğer işte bu emtialar tarafından başlayıp currency'ler tarafına ya da kriptolar tarafına dünyadaki fiyatlama şu anda enflasyon ve merkez bankalarının para politikaları üzerine kurulu. Hani bu aynı şekilde hani bizim hisse tarafında bilirsin genel ekonomiyi ve genel ekonomideki dinamikleri fiyatlarken bir taraftan da kendi realitelerindeki temelleri fiyatlarlar. Bir şirket fiyatlarken işte kendi şirket dinamiklerini fiyatlar.
Kesinlikle.
Bunun yanında da ekonomik gelişmeleri de baz alarak fiyatlar. Kriptolarda da aslında çok farklı bir durum yok. Genel ekonomideki enflasyon ve para politikaları bazındaki gelişmeleri fiyatlarken diğer taraftan da kendi projeleriyle ilgili olan gelişmeleri fiyatlıyor.
Ama onlar birazcık proje bazlı olan token ya da kripto paralarla ilgili oluyor değil mi?
Aynen öyle.
Bitcoin biraz daha sanki konvansiyonel tarafa daha yakınsamaya başladı gibi.
Kesinlikle zaten fiyatlardan da şunu görebiliyorsun. Daha diğer altcoin'lere kıyasla daha stabil oldu.
Evet.
Ve bunda işte neyin etkisi var? Kullanım miktarının artık biraz daha genele yayılmış, homojen bir şekilde yayılmış olmasının etkisi var. İşte kurumsalların artık işin içine dahil olması nedeniyle, çünkü kurumsallar yeni çıkan altcoin'lere değil de Bitcoin, Ethereum genelinde daha çok yatırım yapmayı düşünüyorlar.
Hisseciler de Bitcoin aldı artık değil mi Tuğba? Öyle diyebiliyor muyuz? Sen yani şöyle, yani hisse yatırımcısı da Bitcoin'i çok rahat alabiliyor.
Alan kurumlar var, evet. Tabii, tabii.
Ama o altcoin'lere bir miktar daha mesafeli. Herhalde oraya daha çok fazla yoğunlaşmadı gibi bir gözlemim var benim. Doğru mudur?
Doğru. Geçen yıldan bu yana değişen bir yatırımcı profili de var. Şimdi geçen yıl baktığımızda kripto varlıklardan hisse senedi piyasalarına kadar bütün risk iştahı yüksek varlıklara olan talebin arttığını görmüştük. Bu yıl seçicilik var aslında. Kriptolarda da öyle. Şimdi o volatilitenin olduğu coinler var ama sektörün gelişmesiyle birlikte altyapısı çok olan, birbirinin kopyası olan, çünkü burada bir kripto varlığın, yeni bir varlığın listelenmesi için Altyapıları bunların, hani bu tabii ki mağduriyetlerini de önünü açan bir şey ama doldurulmamış olan projeler de var. Birbirinin kopyası niteliğinde.
Yani çöp diyebileceğimiz proje de çok yani maalesef.
Çöp diyebileceğimiz, aynen öyle. İşte
İşte burada sizin gibi kurumlar çok değerli. Yani hepsini listelemiyorsunuz. White paper'ını kullanıcılarınız için çözümlüyorsunuz.
evet.
O yüzden kıymetli gerçekten.
Önce hani bizim onayımızdan geçiyor. Müşteriye bizim onayımızdan geçtikten, biz o projenin arkasındaki dinamiklere güvendikten sonra onu müşteriye çıkartıyoruz. Bu süreç zaten piyasa regüle olana kadar bu şekilde devam edecektir. Regülasyon aslında çok korkutucu bir şey olarak düşünüyorlar ama bu yatırımcıyı koruma amaçlı çok da bence doğru ve yerinde bir hamle olacak. Şimdi burada bir seçicilik var. Altcoin'lerde ayrışma var ama geneli hala dominasyon işte Bitcoin, Ethereum tarafında daha yüksek olduğu için onlardaki fiyat hareketinden etkileniyor, hala etkileniyor. Şimdi kurumsallar işin içine girmeye başladığında, kurumsallar nereye giderse, bu sadece kripto varlıklar için değil, diğer riskli varlıklar için de öyle. Nereye giderse, örneğin işte en basiti geçtiğimiz haftalarda Elon Musk'la gelen açıklama sonrası Twitter hisselerinde bir rally yaşandı.
%30'a yakın bir yükseliş oldu.
Aynen öyle.
Gerçi o adamın da başı dertte, yani onu geç bildirdi diye bu defa da eski Twitter ortaklarından hissedarları mahkemeye verdi.
Tabii.
İşte diğer sosyal medya şirketlerinin fiyatlanmasının önüne geçtiği şeklinde. Şimdi sevgili Tuğba, ekranda editörümüz sevgili Semih paylaşmış, 42 bin dolar oldukça yakınız. Bir ara heyecanlandı, 47 bin dolara kadar gelmişti.
Doğru.
Bir türlü oraya geçemiyor ve zaten geçse herhalde bir 54 binin, 60 binin üzerinde geçecek. Bu arada sesim çok kısık olduğu için kusura bakmayın, ayarlarıyla da oynamayın televizyonunuzu. Bir sıkıntı yok. Tuğba ile biz böyle anlaşıyoruz. İnşallah sesim izleyiciye kötü geçmiyordur. Ne dersin yani 50 baz puanlık bir faiz artırma beklentisi var FED'den. Bilanço küçültmeyle 95 milyar dolar yapacak. Sanki bunu artık Bitcoin'de alışmış, negatif fiyatlamıyor. Daha fazlasını yaparsa FED peki ne olacak Bitcoin?
Şimdi şöyle, bu hafta gelen veri şu anlamda önemliydi. Enflasyon verisinden bahsediyorum. Enflasyona baktığımızda işte pandemi döneminde örneğin ne çok fiyat hareketinde yükseliş olmuştu? İkinci el araçlar ya da kira artışları mesela ön plana çıkmıştı.
Evet.
Şimdi pandemi dönemiyle birlikte fiyat artış hızının arttığı bazı kalemlerde geri çekilmenin yaşanmaya başladığını görüyoruz. Burada aslında 25 baz puan etkili olmadı burada. Fed'in aslında doğru iletişim kurarak beklentiyi doğru yönetmesinden kaynaklı bir hareket, fiyat geri çekilmesi oldu. Çünkü bizde de öyle. Şimdi pandemi döneminden bu yana gelen o fiyat artışına bakarsak şimdi yavaş yavaş bizde de bir geri çekilme var. Dünyanın geri kalanında da dahil olmak üzere belirli sektörlerde, alanlarda geri çekilme var. Şimdi burada Beklentilere paralel geldi diyelim enflasyon oranı. Dün Bullard'ın açıklamaları vardı. Bullard zaten şahinliğiyle bilinen bir üye, temsilci. Burada şimdi Fed'in yapacak olduğu şey zaten son toplantıda senin de bahsettiğin gibi dedi ki artık Mayıs ayında 50 baz puanlık bir faiz artışı fiyatlamalara yansımış durumda. Şahin algılanan taraf aslında bilançoydu. Bilanço daraltma. Hatta bilanço daraltma da demek doğru olmaz. Bilançonun büyüme hızını düşürme.
Düşürmek, evet.
Çünkü orada hala artık bilançonun o büyüme hızı sıfırlandı ve tahvil satışına geçilmiş durumda değil şu anda.
Yani bilanço bir taraftan büyümeye devam ediyor ancak o büyüme daha az büyüsün şeklinde bir varlık alımına, varlık azaltımına gidecek.
Büyümeye devam ediyor. Aynen öyle. Piyasa şu an genel olarak hem kripto tarafı hem diğer piyasalar bunu fiyatlamış durumda. Beklentinin üstünde artırabilir mi? Ben artırabileceğini düşünmüyorum. Çünkü dinamikler şu an buna izin vermiyor. Enflasyonu artıran şeylere baktığımızda büyük bir oranı, bunun tabii ki ölçümlemesini yapamıyor şu an Fed ama maliyet enflasyonu kaynaklı olduğu için burada beklenenden daha agresif bir Fed göreceğimizi düşünmüyorum ben.
Yani kendi kontrolün dışında değil mi? Hani talep kaynaklı olsa faizi sıkar, gevşetir bir şekilde talebi, yani vatandaşın bir şekilde o alım tercihleri, ayarlarıyla oynayabilir.
Aynen. Faiz artırarak, aynen öyle. Talebi baskılayabilir.
Aynen, baskılayabilir.
Aynen.
O zaman şöyle bir şey de var. Yani 95 milyar dolar aylık FED bilançoyu kıstığı zaman ki sevgili Tuğba bunun altını çiziyor.
Hı hı.
Bilançodaki artış hızını yavaşlatma olarak okuyoruz diyor piyasacılar olarak. Burada 2027'nin ancak başında hiç bilanço büyümese bile FED ancak bilançosunu pandemi öncesi seviyelere getiriyor.
Hı hı. Doğru.
Aslında bu çok şahin gibi görünen ifade bakıldığı zaman altı o kadar güvercin ki 2027'ye kadar yani bu bol ortam, likit ortamı bir şekilde devam edecek.
Değil.
Şimdi kripto para, Bitcoin enflasyonu mu seviyor? O zaman Fed'in o devasa bilançosunu mu seviyor diye sormak istiyorum sana.
Şöyle, devasa bilançoyu seviyor. Aslında literatürde de para arzı enflasyon yaratır mı üzerine birçok çalışma var. Para arzı evet, hani doğrudan aralarında bir nedensellik çıkmıyor ama para arzı bir enflasyon yaratıyor.
Evet.
Ama burada enflasyonu yaratan şey pandemi döneminde daha çok maliyet enflasyonuydu. Şimdi senin eklediğin bilgiye ek olarak şunu vermek istiyorum. 2023 yılının sonunda Amerika'da enflasyonun 5.7'ye gelmesini, oralarda da stabil bir hale gelmesi bekleniyor.
Ne zaman dedin Tuğba?
2023 sonu.
2023'te, yani seneye kadar yüksek olacak, sonra bir işler ancak geliyor.
Aynen. Aynen öyle. O da 5.7. Bu pandemi öncesindeki dönemin neredeyse 3 katı. Yani enflasyon önümüzdeki yılda, bu yılda hayatımızda olmaya devam edecek. Bu bizde de öyle, Amerika'da öyle de. Şimdi burada yatırımcılar enflasyon hedge'i için nereye yönlenecek? Dinamikler de çok hızlı değişiyor Murat. Hani tam normalleşmeye başladık dedik, Rusya-Ukrayna savaşı çıktı.
Tabii.
Oradaki emtia fiyatlarındaki, enerji fiyatlarındaki artış yeni enflasyon yaratıyor. Yatırımcı ne yapıyor böyle bir ortamda? Enflasyondan kaçmak için alternatifler arıyor.
Alternatif geliyor.
Şimdi kripto varlıkların özellikle Bitcoin, Ethereum genelinde baktığımızda bunların enflasyonu arzı sınırlı olması nedeniyle diğer varlıklardan daha düşük olduğu için orada bir miktar daha biz bu yüzden aslında hani sadece bu sebeple bile Bitcoin, Ethereum ve diğer hani kripto varlıkların 2023 genelinde Şansının diğer riskli varlıklara göre biraz daha yüksek olabileceğini düşünüyoruz ki BofA'da bununla ilgili dün okudum ben de bir rapor yayınlamış. İşte
Orayı çok kısa Tuğba geç çünkü sana bir müjdem olacak birazdan da orayı hemen hızlıca toparlarsan.
tamamdır. Bir rapor yayınlamış. 2023 yılında bu sıkılaşma döneminde kripto varlıkların diğer riskli varlıklardan biraz daha pozitif ayrışabileceklerine dikkat çekmişler. Biz de aslında bunun bu şekilde olabileceğini düşünüyoruz.
Evet. Çok güzel. Şimdi o zaman bu soruma ilaveten çünkü 4 dakika kadar bir süremiz kaldı. Bir de Bitcoin fiyat beklentini de yine koyarsan çok sevinirim. Bilmiyorum söylemem gerekiyor muydu ama Tuğba ile biz öncesinde konuştuk. Onların güzel bir hizmeti olacak iCrypex'in. Muhtemelen bir lansman olacak ama bizimkisi birazcık ön lansman gibi oluyor. Model portföyü çıkarıyorsunuz.
Doğru.
Biliyorsunuz hani kripto para tercih etmek yani çok zor. Hani binlerce kripto para var. Neye yatırım yapmamız çok, bulması çok zor. Bunu bilimsel bir temelle yanıtlanmıyor. Genelde tüyo, kulaktan dolma bilgilerle maalesef yatırımcı buluyor. Ama siz bunu, sen özellikle iCrypex'e geçmenden sonra bu model portföy mantığını kripto paraları belli ki uygulamaya çalışmışsın. Bize finansta çok öğrettiler üniversitede bunun modellemelerini.
Doğru.
Muhtemelen faydalandın. Nedir ve Türk yatırımcısına ne gibi bir hizmet verecek? Dünyada da ilk olduğunu biliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler Murat. Model portföy önemli. Biz bunu geleneksel finansla aslında zaten uzun yıllardır kullanıyoruz. Bizim hani kurum olarak, şirket olarak işte Gökalp Bey olsun, Ezgi Hanım olsun hepsi geleneksel finanstan buraya gelme ve finansın dinamiklerini de zaten çok iyi biliyorlar. Çok da güzel bir ekiple çalıştık ve model portföyün burada amacı bu gibi piyasalarda belirsizliğin ön plana çıktığı dönemlerde yatırımcı hangi oranda neye ne kadar yatırım yapacağını bilemiyor, kestiremiyor. Biz bunun için şunun üzerine çalıştık. Tamamen veri bazlı 2021 yılının başından bu yana olan verileri test ederek, haftalık bazda test ederek müşteriye, yatırımcıya şunun sunmayı hedefledik. Şimdi Markowitz optimizasyonu kullanarak yaptığım şey aslında getiriyle risk arasında riski minimize edip getiriyi maksimize eden bir model aslında bu. Burada elde ettiğimiz ekonometrik model neticesinde model bize şunu veriyor. Biz bunu haftalık olarak çalıştıracağız. Hafta başı geldiğinde yatırımcıya tamamen ekonometrik veriler sayesinde oluşturulmuş bir modelle portföyünü nasıl dağıtması gerektiğini sunuyor olacağız. Zaten detayları da daha kapsamlı detayları CryptoZoom yayınımızda
Geçmişte o ürünün ne kadarlık bir süresini baz alacaksınız Tuğba?
2021 yılında çalıştırmaya başladık.
Ha.
2021 yılbaşından bu yana çalıştırmaya başladık. Bundan sonra da zaten haftalık olarak raporlarıyla yayınlanacak.
Siz ne kadardır bu modeli test ediyorsunuz?
2021 başından bu yana.
Yani bir buçuk yıldır bunun üzerine çalışıyorsunuz.
Aha. Tabii. Evet.
Denendi.
Evet.
Ve bu anlamda önemli. Tabii yatırım yaparken o zaman bunu da artık göz önünde bulundurmamız gerekiyor.
Hep şunu diyoruz ya, sepet yapın, sepet yapın, riski dağıtın.
Alın size sepet.
Biz müşteriye, yatırımcıya şunu veriyoruz. Riski dağıtmanıza kolaylık sağlıyoruz. Yol, yöntem ve tamamen bilimsel verilere, akademik verilere dayalı olarak size bir model sunuyoruz.
Evet.
Yorumdan, duygudan, beklentiden, kendi bireysel duygularımızdan ve beklentilerimizden bağımsız bir şekilde bunu veriyoruz.
Rakamlarla, ekonomik direkt modellerle yapılıyor. Önemli olan bu. Bilimsel bir temele dayanıyor. Yoksa hani subjektif bilgiler içermiyor. Bugün Merkez Bankası yayını var. Orada da olacak sevgili Tuğba Özay'ı orada da izleyebilirsiniz efendim. Programımız biliyorsunuz böyle çok rafine, hap şeklinde geçiyor. Sesim için tekrar kusura bakmayın. Görüşmek dileğiyle.